Yine kura çekiminde bizimle her zaman olduğu gibi Türkiye Futbol Federasyonu Lig Yönetimi Direktörü Besim Yalçın birlikte. Serkan Sarısakaloğlu da yine maç planlama müdürü olarak bizimle birlikte olacak burada. Ee, başlayalım isterseniz ama başlamadan önce bir e, farklı format demiştik ya. Farklı formatı biraz daha detaylı anlatmak istiyoruz size. Sayın Mecnun Otyakmaz çok güzel özetledi. Ekranları başındaki izleyicilerimiz ve buradaki değerli kulüp temsilcilerimize formatla ilgili Sayın Besim Yalçın biraz e, bilgi verecek. Sonra da çok takım var. Biraz uzun bir kura çekimi bugün bizi bekliyor. Başlayacağız. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkan Vekilim, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, kulüplerimizin kıymetli başkan ve yöneticileri, hepiniz Ziraat Türkiye Kupası birinci eleme turu kura çekimine hoş geldiniz. Melike Hanım'ın da bahsettiği gibi bu sezon geçen sezondan farklı olarak yeni bir formatta Ziraat Türkiye Kupası'nı oynatacağız. yüz otuz dokuz profesyonel takımın yanı sıra profesyonel liglerde takımı olmayan on altı ilden birer bal takımının da katılımıyla toplamda yüz elli beş takım bu sezon kupada mücadele edecekler. Burada bir bilgi vermek istiyorum. Daha önce Bayburt ilini temsil edeceği açıklanan Konursu Spor Kulübümüz e, kura çekiminden önce bu sezon bölgesel amatör lige katılmayacağını belirtti. Dolayısıyla alınan karar gereğince Konursu Spor'un yerine Bayburt ilini temsilen Bayburt Özel İdare Spor Kulübümüz bal takımlarından biri olarak burada Bayburt'u temsil edecekler. Yeni sezonda e, kupa formatı geçen sezondan farklı olarak dört eleme turu, grup aşaması ve final aşamalarından oluşacak. Geçtiğimiz yıllarda beş eleme turu olarak oynanan eleme aşamalarını dörde indirmiş bulunuyoruz. Grup aşamasında da geçen yıldan farklı olarak sekiz takımdan oluşan üç grupta Swiss modele göre oynanacak. Swiss model ne demekti? Her takımın birbiriyle karşılaşmadığı bir modelde olacak. Yani her takım sekiz takımlı grupta yer almasına karşın sadece dört tane maç yapacak ve bu dört maçın ikisi iç sahadayken ikisi deplasmanda olacak. dört haftalık kupa grup aşaması sonrasında da bu üç grupta ilk iki sırada yer alan toplam altı takım ve en iyi iki grup üçüncüsü toplam sekiz takım çeyrek finale yükselecek. Çeyrek final eşleşmelerini yine biz burada kurayla belirleyeceğiz. Ancak burada da gruplarını lider bitiren üç takımla birlikte en iyi grup ikincisi seri başı olacak ve çeyrek finalde bu dört takımın sahasında müsabakalar oynanacak. Hemen çeyrek final kura çekimini gerçekleştirdiğimiz anda da yine yarı finaldeki eşleşmeleri de aynı anda belirlemiş olacağız. Birinci turda yirmi sekiz tane Nesne ikinci Lig Kulübü, kırk altı tane Nesne üçüncü Lig Kulübü ve on altı tane Bal Kulübü olmak üzere toplam doksan tane kulübümüz mücadele edecekler. Yine kupa statüsüne göre bu doksan takımdan kırk beşi seri başı olacak ve diğer kırk beş takımla eşleşecek.
Hem seri başı sisteminin uygulanabilmesi hem de müsabakaların bölgesel anlamda oynanabilmesi için bu doksan tane takımımızı dokuz tane torbaya böldük. Bu dokuz tane torbanın içerisinde eşit sayıda seri başı olan ve seri başı olmayan takımlarımız yer alacaklar. Dolayısıyla biz sırasıyla bu kuralları çektiğimizde hem seri başı sistemini tam anlamıyla uygulamış olacağız hem de bölgesel olarak birbirine yakın bölgedeki takımların birbirleriyle karşılaşmış olmalarını sağlayacağız. Tabii ki seyahat ve konaklama açısından kulüplerimize bir destek verilmesi açısından Sayın Mecnun Başkanımızın da bahsettiği gibi kulüplerimizin talebi üzerine bu birinci turu bölgesel olarak oynatıyoruz. Ancak bundan sonraki iki, üç ve dördüncü eleme turları ulusal olarak oynanmış olacak. Kura çekimimizde görmüş olduğunuz gibi üç tane kasemiz var. Bir kasemizde o grubun seri başı takımları, diğerinde seri başı olmayan takımları var. Biz burada Murat Bey ile beraber eşleşmeleri belirledikten sonra ismi çıkan iki tane kulüp temsilcimiz gelerek burada yer alan iki numaradan birini çekecekler. Bu kaselerde bir, bir tek bir çift, çift numara bulunacak ve küçük numarayı çeken takım eşleşmede ev sahibi olmuş olacak. Müsabakalar iki, üç, dört Eylül tarihlerinde tek maç eleme usulüne göre oynanacak. Müsabakaların normal süresinin berabere bitmesi halinde on beşer dakikalık iki uzatma devresi, uzatmalarda da eşitlik bozulmadığı takdirde seri penaltı atışları sonucunda kazanan takımlarımız belirlenmiş olacak. Ben şimdiden yeni sezonun tüm takımlarımıza başarılar getirmesini ve hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar katılımınız için teşekkür ederim. Hoş geldiniz.